Sevim Demir'in Pazarcık ilçesinin Keleş mahallesinde yaklaşık 10 bin tavuğunun bulunduğu çiftliğinde elektrik arızası meydana geldi. Arızadan dolayı çiftlikteki hava sirkülasyonu sağlayan fanlar devre dışı kalınca yaklaşık 8500 tavuk telef oldu. 4 çocuk annesi Demir'in yardımına Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli koştu.
Oğulları biri benimle çalışıyor zaten. Biri de yeni mühendis oldu.
Pakdemirli, Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Bozkurt'un cep telefonundan Sevim Demir görüntülü konuştu.
10 bin hayvanınızın, tavuğunuzun 8500'ünü kaybetmişsiniz bir elektrik kesintisinden dolayı.
Evet. Evet.
Sizin de kadın girişimci ve tek başına ayakta durmaya çalıştığınızı görünce biz de destek olalım dedik.
Çok
Arkadaşlarıma talimat verdim.
teşekkürler.
Arkadaşlarım da gereğini yaptılar. Çarşamba günü size 5000 tane tavuk teslim olacak. En azından bu zararınızın yarısını gidermiş olacağız. Gerekiyorsa biraz daha da yardımcı oluruz.
Teşekkürler. Başım üstüne bakanım, başım üstüne, başım üstüne. Çok teşekkür ederim.
Sevim Demir ise 5000 tavuk desteği sözüne çok sevinerek Bakan Pakdemirli'ye teşekkür etti.
Hayvanlarımız telef oldu. Bakanımız bize yardımcı oluyor. Allah kendinden de yardımcı olanlardan da razı olsun. Maraş İl Müdürüm, Pazarcık İlçe Müdürüm, Valimiz, kaymakamımız hepsi yanımızdadır. Allah razı olsun. Sevenimiz, sevmeyenimiz var. Allah razı olsun herkesten. Çok teşekkür ediyorum sizlere.